Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bisiklet aldım, Volta V B dört. Şu anda elektriksiz. Size şu andaki ilk sürüşüm, sürüşüm. Konuşamadım. Açıldı. bir arttır, üç yap yeterli. Şarjım çok az. Ben çok hızlıyım. O yüzden birazcık düşüreceğim. iki yeterlidir. iki iyi. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz bu videoyu. Dışarıdaki ilk videoma bin sekiz yüz görüntülenme gelmiş. Şimdi ikinci videom olacak. Şu an hala hızlanıyorum ama rahatım en azından. Volta V B dört. <laughs> Arkadaşlar çok iyi ya. Bay bay. Arkadaşlar devam ki evin oraya geldim. Burada videoyu bitireceğim bu arada, haberiniz olsun. Oraları çekemedim. Orada çok girintili çıkıntılı yer var. İki dört böyle böyle olurdu da ondan. Pardon. Bay bay.